Ay.
Ne olmuş abla ya? Eren abiye mi saldırdılar?
Kaza yaptılar. Bilmiyorum o kim, Eren kim bilmiyorum. Dövdüler adamı.
Ne? Eren abiye saldırmışlar.
Kim o da?
Apartmanda oturuyor.
Ya aa, öldürdüler adamı.
Allah.
O motorlu mu o Eren?
Evet.
Ay çok kötü ya. Çok kötü dövdüler.
Orada mı dövdüler adamı?
Çok şurada. Çok dövdüler. O kaskı alıp üstüne üstüne attı.
Çok fena dövdüler ortada adamı, bilmiyorum ya.
Niye öyle oldu?
Bağırıyoruz bırak diye ama polisi aradık şimdi.
Geliyor mu polis?
Şaha geliyor.
Polisi de aramak o kadar zor oldu ki artık.
Ay anlamıyorlar.
Ay Bursa'yı arıyor, yok bilmem nerelere.
Evet hemen gelmedi.
Ambulans falan aradılar mı?
Hemen.
Ambulansı aramadık ya, ambulansı da arayalım.
Ya adam da travma travma bir.
Ay. Ay vurdu o kaskı üstüne kaç kere attı biliyor musun o?
Pislikler ya. Gitti mi o
Ay çok
Kaçtılar mı?
dövenler nerede?
kötü. Orada o kim oluyor bak getiriyor onu.
Ne diye dövdüler adamı?
Neyi oluyor onun o? O kişinin?
Şurada taksici amca.
Gitti o. Döven gitti, kaçtı gitti. Döven kaçtı gitti.
Yapacağız aşağı bağırıyor.
Ne diye dövdüler adamı?
Bilmiyoruz ki biz de dedim bir gürültü oldu.
Herhalde bak orada kaza olmuş. O kırmızı arabada onun.
Şimdi getiriyor işte.
Herhalde döven kişinin kırmızı arabada. Bunlar bir şey oldu. Bak o arabayı bıraktı gitti o. Yo. Döven kişi gitti ama. Evet.
Eren abi değil.
Ya valla ben bilmiyorum hangisinin de.
Yoksa Eren mi dayak yiyen?
Valla şu yerde dayak yiyen işte.
Dövmüşler işte abla, yerde yatıyor Eren abi.
Eren mi o?
Evet. Ben buradan insanla orada patlattılar o motoru.
Aa, ben onu anlayamadım.
Eren abinin motoru o.
Tamam hadi.
Şerefsizler ya.
Gitti bak ama döven kişi gitti.
Hani polis?
Polis de yok. Polis şurada halbuki.
Kahretsin.
Öldürdüler adamı orada da.
Yo, ben çektim döverken. Döverken çektim, olmadı, aşağı indim.
Ay ben şimdi anlıyorum Eren olduğunu. Allah kahretmesin.
Eren mi?
O bayan nesi oluyor? Buradan gitti.
Karısı.
Karısı o.
Ay. Çok kötü ya. Ay çok kötü.
İyi fark ettiniz mi? Fark ettiniz o zaman buradan dövdüklerini.
Ama o adamın arabası yok mu o Eren denilen kişinin? Yaya mı?
Motoru.
Motoru var onun, arabası yok. Jandarma geldi. İş işten geçti, adamı kırdılar.
Adam gitti.
Video mu çektin abla sen?
Çektim ben, çektim.
Bakayım.
Yok şimdi şu anda hala çekiyorum da dayak yerken de çektim orada. Yukarı balkondan çektim ama ne derece çıktı bilmiyorum.
Su falan var mı acaba? Hira'nın suyu var yanımda ama.
Getirdiler sufu, getirdiler.
Ambulansı aradılar mı acaba? Aramışlardır herhalde.
Şimdi aramışlardır, gelir. İneriz.
Bilemeyiz anneciğim.
Herhalde bak o bayan ya doktor ya hemşire, o durdu, ilk müdahaleyi o yaptı.
Bizim altta hemşire oturuyor ama bilmiyorum.
O mu? E kimseyi tanımıyoruz ki.
Adama çarptılar mı? Siz nerede oturuyorsunuz? Sen nerede oturuyorsun abla?
Ben bu şuradayım. Şurada birinci kattayım. Birinci katında.
Şu.
Hı hı. Sen hangi binadasın?
Ben şunda ikinci şemsiye var ya orada mavi.
He, ha, tam oradasın. Neyse kapatayım artık.
Baygın baygın. Ama şey diyorlar ya. Ne demiş adam biliyor musun? Kontrol yapamıyorlar mı? Kim onu çözemiyor. Ben artık
Çünkü
Büyük çok çok kötüydü. Sen haklısın. Ay dedim sen ne ya? Dedim sen bir toparlan bir şey olsa. Yemin ederim ki.
Ben tam şuradan iniyordum İlkan.
İnsan bir şey oldu. Baktım ulan ne oluyor ulan dedim ulan Eren'e ne oldu? Keşke dedim. Beyaz mı? Ama Eren olduğunu bilmiyorum. Sadece Halil dedi ki ay dedi Eren'e benzettim ben. Hadi canım falan dedim. Ben
<laughs>